Müridin adabı çok önemlidir. Halinden, hareketinden, davranışından, konuşmasından, kalkmasından, oturmasından çok önemli. Laura, adab olmadığı zaman irşat da olmuyor. Muhabbet de olmaz, nispet de gelmez. Hatta Gavs Kaddesallahu esrarahul aliye Kasrik'ten menzile gelirken Fırat'a geliyor. Fırat'ta kayıkla geçiyor. Tile diye bir köy var. Orada millet çok geliyor, çok hücum ediyor. Öyle bir akın ediyor ki millet, herkes çok ayağa kalkıyor ki Gavs'ı görmek için. Gavs Kaddesallahu esrarahul aliye emir ediyor. Diyor Mala Azir, insanlara söyle otursun. Levra bir oturmamasa dahi sadatların nispeti kesmesine sebep olur. Bir kalkmakla bir oturmak dahi nispet kesilir, sadatların nispeti gelmez. Kalkıp da herkes şey yapmasın. Gavs-ı Hizan Kaddesallahu esrarahul ali öyle buyuruyor. Sofi diyor, mürşidin sohbetine girdiği zaman diyor, şahin kuşu gibi olması lazım. Şahin kuşu nedir? Şahin kuşu daima gözü kapatıyorlar ki, eğitimi yapıyor ki gözü açık olursa şahin kuşu bıraktığı zaman avlamaz. Daima şahin gözü kapalı olacak ki bıraktığı zaman av avlasın. Sofi de diyor, aynı öyle mürşidin huzuruna diyor, daima rabiteli olacak, gözü kapalı olacak, huzurlu olacak ki gelen nispeti feyzini kapmak için av gibi, şahin kuşu gibi olması lazım. Ki tefekkür ehli olacak, daima rabitede olacak, daima tefekkürde olacak. Gelen nispeti, gelen feyzi, gelen nispetini hiç olmasa avlasın. Aynı o şahin kuşu avlasın. Lavra şahin kuşu gözü açık bıraksalar beş pere etmez. Hiçbir şeye yaramaz. Daima daimul avkat şahin kuşu gözü kapalıdır. Daima karanlığın içindedir ki hiç olmasa avı avlasın. Mürit de daima avlu olması lazım. Av yapması lazım. Bir şeyi avlamak için o zaman mürşidin huzurunda daimul avkat gözü kapalı olacak. Velev sohbet olsun olmasın. Lavra mürşidin nazarı her zaman çok önemlidir. Sohbet olsun olmasın onu hiç önemli değil. Ama tabi sohbet olduğu zaman Allah'ın feyzi, bereketi, Allah'ın rahmeti bahar yağmuru gibi yağıyor. Onun için sohbette çok önemlidir. Gavs Kaddesallahu esrarahul aliye sohbet anında birisi konuştuğu zaman çok kızıyordu. Hatta ve hatta elini öpmeye gelenler red ediyordu, nefret red ediyordu. Sohbet anında orada sohbet kesilir diye Kesinlikle elini vermiyordu. Bazen millet 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika ayakta bekliyordu. Gavs Kadası sohbette oturma dahi emir etmiyordu. Bir oturmasıyla demesiyle gene sohbet kesilir diye bazen öyle, bazen de elle işaret ediyordu, diliyle dahi demiyordu otur. Bazen de başıyla işaret ediyordu ki sohbet kesilmesin. Laura sohbet insanın elinde değildir. Sohbet geldiği zaman en ufak bir görüntüyle, en ufak bir hareketle hemen otomatik olarak sohbet kesilir. Bir daha da o sohbet gelmesi mümkün olmuyor. Onun için daima insan ehli av olması lazım. Avlamak lazım. Avına hiç olmazsa akşam insan evine döndüğü zaman eli boş çoluk çocuğun yanına dönmemesi lazım. Hiç olmazsa elinde bir av olsun ki çoluk çocuğuna da ikram etsin. Onun için Allah Celle Celaluhu inşallah bizi sadatların avında mahrum etmesin inşallah. Ama gene de hepimiz gayretli olmamız lazım. Uyuşuk olmayacağız. Laura Beyaz-ı Bestami Kaddesallahu sirruhu bir gün çarşıda gezerken bakmış ki birisini kolunu böyle sıvamış, çelem atıyor çarşıda, böyle gidip gezip geliyor, böyle hava atıyor. Beyaz-ı Bestami soruyor, diyor bu kimdir? Bu niye böyle hava atıyor? Bu kadar force yapıyor, bu kadar insanların üzerine üstünlüğü başlıyor. Nedir bu? Diyor bu padişahın hizmetçisidir. Padişahdan dolayı bu hava atıyor. Allah Allah diyor, Subhanallah. Benim padişahım Yüce Allah'tır. Bütün kainatı yaratan O'dur. Bütün mahlukatının rızkını, muamelesini, geçimini, bütün kullu umurunu temin eden Yüce Allah'tır benim padişahım. Neden ben hava atmayayım? Neden ben keyif etmeyeyim? Neden ben daha çok güzel çalışmayayım? Neden ben canımı fida etmeyeyim diyor. O mübarek de kolunu açıyor, yukarıya kaldırıyor, çarşıdan bu tarafa o da uzatıyor. Diyor benim Rabbim var. Herkesin padişahı benim padişahımdır diyor. Öyle bir Allah ki biz elhamdülillah ona kuluyuz biz. O bizim padişahımızdır. Resulullah'ın <coughs> ümmetiyiz. Ve sadatların da müridiyiz. Bu kadar büyük nimetleri içinden nasıl gevşek kalıyoruz? Nasıl uyuşuk oluyoruz? Bize yazık değil mi acaba? Ruhumuz fida etmemiz lazım. Canımız fida etmemiz lazım bu Allah yolunda.